HERA'NIN şehri ziyarete açılacak. İstanbul Rumeli Üniversitesi Sanat, Tasarım, Mimarlık Fakültesi Dekanı, Arkeolojik Araştırmalar Ofisi Koordinatörü ve Kazı Başkanı Profesör Doktor Neşe Atik, Heraion-Teikhos Antik Kenti'nin gelecek yıl ziyarete açılmasıyla turizme büyük katkı sağlayacağını söyledi.
Benim yıllardır hayalim Türkiye'deki halen tek trak buluntuları veren kazıyı ve ilk trak kazısını tanıtmak. Hem yurdumuza hem dünyaya tanıtmak. O bağlamda da şimdiye kadar iki bin yılından beri sürdürdüğümüz kazılar bize çok güzel veriler sundu. Sayın Bakanımız geçen sene ziyaret ettiğinde de kendisine buluntularımızı tanıttım ve kendisinden de destek rica ettim burayı turizme kazanmamız için. Onun talimatıyla bu yıl bizim zaten kafamızda olan bir proje vardı. Şimdi bir yeri turizme kazandırmak için mutlaka bakanlığımızın desteğiyle bir tanıtım binası yapılıyor. Çok güzel bir bina tasarlandı. Yürüyüş yolları, bir gezi güzergahı, bunların hepsi tasarlandı. Seneye bu vakitler inşallah ne zaman kapıları açıyoruzu konuşacağız gibi görülüyor ki bu çok heyecan verici. O gösteriyor ki şimdi burası İstanbul'a çok yakın. Ee, ilk defa bir trak şehri sunuluyor. Bunu bir kere bizim halkımız da merak eder. Ama İstanbul'a gelen çok sayıda acentanın, kültür turizmin acentanın arabası var. Onlar şunu hemen bir günlük bir yer. Gelecek, görecek, gidecek, kaçırmak istemeyecek. E, halkımız da kendi özel otolarıyla gelecek. Yani içerideki otoparkı ben özel otolar için düşünüyorum. Bir de girişe cep yaptık ki otobüs indirsin turistini, gitsin. Turist gezip bitirdikten sonra araba yine yanaşsın, turistini götürsün diye benim tek derdim. Bayağı bir turizm alacağını düşünüyorum. İnşallah otopark olarak da bunu ayarlayacağız.